Aslında bu tamamen şeye de bağlı, yani sektöre de bağlı. Bankacılıkta örnek verirsek başka bir örnekler verir, telekomda başka örnekler verir. Çünkü bankacılıkta dediğinizde şubeler ve şubede çalışan personeller önemli olur. Telekom sektörüne dediğinizde, telekom sektöründe ise daha çok bayiler. Yani o hattı veren ya da o konturu veren bayiler önemli olur. Telekom sektörü, yani finans sektörüne baktığımızda hani bankacılık sektöründe, çünkü bu aralar çok yoğun olarak çalıştığımız bir sektör. Aslında buradaki temel şey bir personelin hangi işleri yaptığı süreçlerine bakılır ve süreçlerde hangi zayıf noktaları olabilir. Yani bizim baktığımız şeyler şudur. Biz temel entitelere bakarız. Personel suistimali yapabilecek bir entitedir. Bir de indikatörler vardır. Hesap, örneğin az önce de söylediğim gibi hesap bizim için yine bir varlıktır. Önemli bir varlıktır. Hesaba dikkat edin. Hesapların birbirine olan ilişkisi, hesabın personelle olan ilişkisi, hesabın personelin yakın çevresiyle olan ilişkisi. Yani bizim ilişki analizi dediğimiz, yani burada bir tek teknik kullanılmıyor aslında. Birden çok teknik kullanıyoruz. Örneğin bir şubedeki bir personel diğer personellere göre daha yüksek oranda kur, yüksek oranda bozuyorsa, daha yüksek oranda faiz veriyorsa bir hesaba, bunlar hepsi veya bir kur revizyonu yapılıyor ve bunlar sürekli olarak iptal ediliyorsa veya repo revizyonu yapılıyor ve sürekli olarak iptal ediliyorsa, biz bunlar üzerinden bütün hepsini alarak konsolide bir risk faktörü oluşturuyoruz. Diyoruz ki şu şube, bir de şubenin büyüklüğü de önemli burada. Çünkü bazı şubeler çok küçük olabilir. Yani buraya yapacağınız efor, oradan çıkartacağınız yani risk çok küçüktür. Onun için bu kadar eforu sarf etmeye gerek yok. Ama büyük bir şubede konsolide olarak bir şubenin riski ve o şubenin içindeki personel riskleri hesaplanır ve bunlar o personele ya yerinde denetimde ya da işte soruyla, sorular sorularak bir şekilde yani en riskli personel, en riskli şube, en riskli hesaplar şeklinde bir yaklaşımla biz daha çok denetimdeki insanlara bulgular sağlıyoruz. İç kontrolde ve denetimdeki bu işi yapan veya teftişteki kişilere bu bulguları sağlıyoruz.